Senin yüzünden şimdi kat, katil oldum değil mi? Bunu adamın kafasını patlatmadan önce düşünecek. Senin yüzünden yaptım ben onu. Öyle mi? Her şey benim yüzümden. Her şey tabii senin yüzünden. Öyle mi? Senin... Ya hava biraz soğuk mu ne? Sen aşağılık numaracının tekisin Çavi. Arnavutlu. Yok. Arnavutluk köyleri. Arnavut köyleri.
La göğüs hizasında ben. Göğüs hizasında. Üç kere elham okuyacağız. Hadi bakalım.
A, e, Elham?
Dua oğlum. Dua işte yani. Sen de kendi dilinde et yani duanı. İtalyanca elhamını oku.
Tada! İşte aradığınız adam. Ama ben anlamaz restoran yöneticiliği.
Niye? Yok oğlum, sana yöneticilik az gelir. Seni direkt C E O olarak atayalım biz.
No, no, no.
Lan ne diyorsun oğlum? Lan düz garsonsun lan.
Ay, no, no çalışmak. Ben sevmiyor ki çalışmak. O zaman senin bir iş bulman gerekecek. Be- benim. <laughs> Sadece benim iş bulmam gerekecek, öyle mi? Peki sen ne yapacaksın? Benim iş var. Ben babamı arayacağım. yüz euro. Türkiye'nin para birimi ne zaman euro oldu?
Abi sen Türk müydün ya? Pardon. Yani yüz.
E, uno, due, tre. E, dikkat, dikkat, dikkat. Ahmet Bey, günaydınlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah bugün.
Güle güle oturun.
Güle güle mi? Neden, neden güleceğiz ki biz şimdi anlamadım. Evin içinde güleceğiz mi?
E, lafın gelişi öyle denir.
Lafın mı gelişi? Nereden gelişi? Nereden geliyor bu laf?
Allah içine sindirsin.
Sindirsin mi? Nasıl? Biz şimdi evi mi yiyeceğiz? İçimize sinecek mi ki o? Sende para var. Para bende. Para yok, para bende. Sende para. Cebim boş. Senin cep zaten hep boş. Bana güvenip mi geldin ya sen Türkiye'ye?